Erdoğan bizim qəhrəmanımızdır.
Yani
Qarabağın qəhrəmanı İlham Əliyev Erdoğandır. Bunu kim inkar edə bilər?
Azerbaycan 10 milyon
Azerbaycan Milletvekili Anar İskandarov, TBMTV'de katıldığı televizyon programında Başkan Erdoğan hakkında övgü dolu sözler sarf etti.
O 10 milyon səs elə bil hazır Erdoğan üçün. Çünki Qarabağın 30 ildən sonra Qarabağın qaytarılması Ali Başkomandan İlham Əliyev və Türkiyə Cumhuriyyəti, eyni zamanda Azərbaycanın dostu, qardaşı Erdoğandır.
ya.
Burada
Başka alternatif yok diyorsunuz yani.
Burada başqa söhbət yox.
Erdoğan'ın Azerbaycan'ın kahramanı olduğunu belirten İskandarov, bir cümlem var. Eğer Azerbaycan'dan gelip oy kullanın deseler 10 milyon Erdoğan'la birlikte. Tabii ki öyle bir şey olmaz ama öyle bir şey olsaydı 10 milyon Erdoğan için gelirdi, dedi. Gördüğünüz gibi bizim kardeşliğimiz dünyayı bu yüzden korkutuyor. Çünkü Erdoğan'ı yıkmak istediklerinde Erdoğan'ın yanında birçok ülke duruyor. Azerbaycan'ı zamanında satan CHP zihniyetinin bunu anlamasını elbette beklemiyoruz. İsterseniz şu videoyu sizlere bir hatırlatayım.
CHP'nin 10 yıllar boyunca üstünü örtmeye çalıştığı, unutturmaya çalıştığı bu olay maalesef gerek Türk, gerek Azeri tarihine acı bir hatıra olarak kazınmıştır. 1945 yılında 146 Azerbaycanlı aydın Stalin zulmünden kaçıyor. Bakın çok ilginçtir. Aras Nehri üzerinden Boraltan Köprüsü'nü geçiyorlar ve Türkiye'ye sığınıyorlar. Azeriler öz kardeşlerinin yurduna gelip öz kardeşleriyle kucaklaşıyor. Stalin Türkiye'den bu Azerilerin derhal iade edilmesini istiyor. Dönemin CHP hükümeti Aras Nehri'nin kenarındaki sınırdaki karakola telgraf çekiyor. Evet, İnönü iş başında o zaman. Ve mültecilerin iade işleminin gerçekleştirilmesini istiyor. Karakol komutanı gözlerine inanamıyor. Kulaklarına inanamıyor. Emri defalarca teyit ettiriyor. Ancak Ankara'dan, CHP hükümetinden kesin ve net emir geliyor. Azerileri teslim edin. Durumu anlayan Azeriler Türk askerlerinin boynuna sarılıp yalvarıyorlar.
Ne olur bizi teslim etmeyin. Bizi burada siz kurşuna dizin, kendi toprağımızda, kendi öz kardeşimizin, kendi bayrağımızın altında bizi öldürün diyorlar. Ancak Ankara'dan gelen emir net. Karakol komutanı çaresiz bu 146 kadar Azeri'yi teslim ediyor. Boraltan Köprüsü'nü geçen Azeriler köprünün hemen karşısında Türk askerlerinin, Türk subaylarının gözleri önünde elleri bağlanmış olarak infaz ediliyorlar. Karakol komutanının bu elim manzara sonrasında intihar ederek canına kıydığı söyleniyor. Bu acı hadiseden geriye çok ama çok acı bir ağıdın dizeleri kalıyor. Boraltan bir köprü, aşar geçer arası, yusan Aras suyuyla çıkmaz yüzün karası. Düşman bekler karşıda, önüne kattı beni. Can alınan çarşıda kardeşim sattı beni. Dönüp seslendim geri, merhametsiz birine. Beni siz vursaydınız şu gavurun yerine. İşte CHP budur. CHP budur.
Boraltan Köprüsü hikayesini bilmeyenler vardır belki. Bilmeyenler bu videoyla öğrenmiş oldular. Birileri Azerbaycan'ı sevmese de biz seviyoruz. Çünkü onlar zor günlerimizde bize destek oldular. Biz de onlara her türlü desteği verdik. Azerbaycan ve Türkiye'nin derin bağlarını ifade etmesi bakımından söylenebilecek en güzel ifade, kardeş ifadesidir şüphesiz. Sözden öteye geçip, yaşanılan ortak kaderin ve kadim dostluğun bir neticesi olarak ortaya çıkan bu bağlılık, geçmişin, şimdinin ve geleceğin en güzel dostluk örneklerinden biridir. Birbirini hiçbir zaman kendinden farklı görmeyen, sevincine sevinen, kederine üzülen bu iki millet, aynı köklerin üstünde büyüyen bir çınarın, bu güzel coğrafyada uzanan dalları gibi her zaman bu kardeşlik duygularından güç almıştır. Çok uzaklara gidilse bu köklerin bir yerde birleştiği görülür. Ancak yakın tarihimizde bile arada mesafelerin olmasına rağmen her zaman bu iki millet dar günlerinde bir ve beraber olmayı başarmışlardır. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde Ermenilerin Doğu illerinde yaptıkları katliamlar neticesinde zor durumda kalan Türk halkının imdadına Azerbaycanlı kardeşleri yetiştiği gibi yüzyılın başında İngilizlerin desteğiyle Bakü'de Azerbaycanlı kardeşlerimize karşı Ermenilerin yapmaya çalıştığı katliamların karşısında Azerbaycan'ın asil evlatlarıyla beraber Kafkas İslam Ordusu Omuz omuza savaşmış ve bu vatan topraklarını düşmanın kirli emellerinden kurtarmıştır. Bugün Azerbaycan'ın birçok yerinde ay yıldızlı bayrağımızın dalgalandığı şehitliklerin olması bunun en güzel ispatıdır. Bu ilgi ve alaka şüphesiz her zaman birçok unsurla devam etmiş ve hala devam etmektedir. 1992 yılında Azerbaycan'ın bağımsızlığını ilan etmesiyle ortaya çıkan ve onlarca insanın şehit edildiği 20 Ocak faciası olarak tarihe geçen hadiselerde de Türkiye yine Azerbaycan'ın yanında olmuştur. 1920'de Sovyet işgali sonrasında uzun bir dönem iki kardeş ülke arasında her türlü işbirliğine engel olma ve Sovyetlerin Azerbaycan Türklerine karşı asimile politikaları uygulama stratejileri başarısız oldu. Azerbaycan yeniden bağımsızlığını kazandıktan sonra iki ülkenin sıkı ilişkilerle birbirine bağlanması ve sonrasında çok boyutlu ilişkileri geliştirerek bölgenin iki önemli gücü olarak ortaya çıkmaları, her iki devlet için olduğu kadar bölgesel güvenlik açısından da önem taşımaktadır. Son 10 yıllık döneme bakıldığında her iki ülkenin ekonomik ve askeri olarak büyük bir gelişme kaydettiği bilinmektedir. Üstünde durulması gereken konulardan biri, uluslararası sistemde örneğine çok az rastlanacak olan ve tek millet, iki devlet olarak nitelendirilen Türkiye-Azerbaycan ilişkileridir. Her iki ülkenin coğrafi ve jeopolitik açıdan birbirine stratejik konumlarından ve öneminden ziyade başından itibaren tarihsel ve kültürel bağlılık iki kardeş ülkenin ilişkilerinin geliştirilme isteğinin ana eksenini oluşturmuştur. 1990'lardan itibaren iki ülke arasında politik, ekonomik, kültürel, enerji ve askeri olarak çok boyutlu ilişkiler hızla gelişmektedir. Günümüzde bölgesel bir güç olarak Türkiye, Güney Kafkasya'da önemli aktörlerden biridir. Azerbaycan'ın güvenliğinin teminatçısı olarak da Türkiye'nin konumu önemlidir. Azerbaycan ve Türkiye arasında 1990'lı yılların başından itibaren gelişmekte olan çok boyutlu ilişkiler, dostluk ve kardeşlik söyleminin ötesine geçip stratejik işbirliğine kadar yükselebilmiştir. 23 Mayıs 2007'de kabul edilmiş Azerbaycan Ulusal Güvenlik Doktrini belgesinde bölgesel işbirliğiyle ilgili bölümdeki ilk kısım Türkiye ile ilişkileri kapsamaktadır ki bu da iki ülkenin birbirine verdiği değere ve mevcut stratejik işbirliğine iyi bir örnek teşkil etmektedir.
Belgede Bakü'nün Euro-Atlantik politik, ekonomik ve güvenlik kurumlarına entegrasyonunun stratejik hedef olarak belirtilmesi de Bakü-Ankara ilişkileri açısından önem taşımaktadır. İki ülke ilişkileri açısından değerlendirildiğinde 16 Ağustos 2010 tarihinde imzalanmış Azerbaycan Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti arasında stratejik ortaklık ve karşılıklı yardım anlaşması büyük önem taşımaktadır. Bu belgenin imzalanması her iki devletin birbirini stratejik olarak görmeleri ve kapsamlı işbirliğinin ileri taşınması için de önemli olmuştur. Bu anlaşmayı müteakiben iki ülke arasında yüksek düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi kurulması kararlaştırılmış ve iki ülke başkanı ve savunma bakanlarının katılımıyla konseyin ilk toplantısı gerçekleştirilmiştir. Stratejik ortaklık ve karşılıklı yardım anlaşması askeri ve siyasi, ekonomik ve güvenlik, askeri teknik alanında işbirliği gibi konuları içermektedir. Anlaşma metninin giriş bölümünde iki ülkenin egemenliğine, bağımsızlığına, toprak bütünlüğüne yönelik herhangi bir saldırı halinde karşılıklı yardımın yapılması, her iki ülkenin milli güvenliğinin sağlanması ve ekonomik kabiliyetlerinin güçlendirilmesi gerektiği vurgulanmaktadır. Aynı zamanda uluslararası ve bölgesel teşkilatlarda iki ülke arasında işbirliğinin güçlendirilmesi ve güncel uluslararası konularla ilgili ortak stratejinin belirlenmesi de anlaşma metninde yer almaktadır. Anlaşmanın en önemli maddelerinden biri muhakkak taraflardan biri bir üçüncü ülke veya bir grup ülke tarafından silahlı saldırı veya askeri tecavüze maruz kaldığında taraflar Birleşmiş Milletler Şartı'nın 51. maddesinin tanıdığı bireysel veya ortak meşru savunma hakkının hayata geçirilmesi için askeri imkan ve kabiliyetlerinin kullanılması da dahil mevcut olanakları çerçevesinde gerekli bütün önlemlerin alınması amacıyla birbirine karşılıklı yardımda bulunmak hususunda mutabık kalmışlardır ifadesidir. Türkiye, Azerbaycan için batıya açılan kapı, Azerbaycan ise Türkiye'nin Orta Asya'ya açılan kapısıdır. Bu stratejik konuma sahip olmanın yanı sıra taraflar arasında mevcut kardeşlik bağları da iki ülkeyi birbirine yakınlaştırmaktadır. Aynı zamanda bu işbirliği tüm Türk dünyası arasında ilişkilerin geliştirilmesinin temelini oluşturmaktadır. İki ülke arasında tarihsel boyuttaki politik ve ekonomik anlamda işbirliğinin yanı sıra Askeri ve savunma sanayilerindeki ilişkiler de dikkat çekmektedir. İki ülke arasında askeri alanda işbirliğinin gelişmesi aynı zamanda tarafların dış politika, bölgesel ve küresel güvenlik konularında da ortak görüşlerinin olduğunun bir göstergesidir. Bölgesel ve küresel güvenlikle ilgili konularda her iki devletin ulusal çıkarlarının örtüşmesi, devletler arasında stratejik işbirliğinin önemli kısmını oluşturmaktadır. İkili ilişkiler, güvenlik perspektifinde değerlendirilirken vurgulanması gereken en önemli hususlardan biri de Güney Kafkasya'da ve diğer coğrafyalardaki sorunların ülkelerin toprak bütünlüğü ve egemenliği çerçevesinde çözümlenmesini vurgulamış olmalarıdır.